İyi ki YGA'ya katılmışım. Açıkçası her şey hayal ettiğimden bile çok daha iyi oldu. Merhaba, ben Batu. Bu sene 10'u aşkın üniversiteden kabul aldım ve Harvard'da fizik okuma kararı aldım. Orada da ilgim olan kuantum fiziği ve teknolojiler üzerinde çalışma yapmak istiyorum. Ama her zaman ne yapmak istediğimden bu kadar emin değildim ve hayatımı belirlememde YGA'da aldığım sorumlulukların çok büyük etkisi oldu. Bilim sahalarına gittim ve orada çocuklarla birebir çalışma fırsatım oldu. Burada gördüm ki çok zor konseptleri çocuklara anlatabiliyoruz. Çocuklar bunları ilgiyle dinliyor ve bunu görünce ben de bilim iletişimcisi olma kararı aldım. Bilim iletişimine girmem gerektiğini, bunu çok istediğimi fark ettim. Ve ayrıca o çocuklarda o bakışta, o dikkatte birazcık kendimi gördüm, kendi çocukluğumu gördüm ve benim geri verme isteğimi etkiledi. Örneğin çocuklara bilimi sevdirmek için Dijital Bilim Ansiklopedisi'ne ilgim alanı olan kuantum fiziği ve lazerler hakkında bir içerik ürettim.
Harvard'a gittiğimde de Kuantum Kulübü'ne girip bu içerikleri üretmeye devam edeceğim.
Bu şekilde dünyanın dört bir yanından gelen ve kendi ülkelerine geri vermek isteyen öğrenciler de bu içeriklerden ilham alarak kendi içeriklerini üretecekler ve Dijital Bilim Ansiklopedisi'nin etkisi katlanarak büyüyecek. Eğer sen de kendi potansiyelini keşfetmek ve bu global ve anlamlı etkinin bir parçası olmak istiyorsan YGA'ya katılmanı kesinlikle öneririm.